Merhaba, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aşure ayına girdik ve aşuremizi de yapacağız Allah nasip ederse. Ben aşuremde çörek otu, beyaz susam, içi için tabii ki. Üst süslemesi için Hindistan cevizi, tarçın, şekerimiz var, karanfil, aşurelik bakla, dövme, nohut, fındık, kayısı, badem, ceviz, üzüm, kuru üzüm, kuru incir. 2 saat suda beklettim incirimi, kayısımı yıkadım, doğradım küp küp. Narım var üst süslemesi için, elmam var yine aynı şekilde küp küp doğrayacağım. Ve şimdi cevizlerimi ıslatıyorum. Bademlerimi de aynı şekilde ıslatıp kaynatacağım. 2 saat boyunca suda bekleteceğim. Tozu toprağa gitsin, daha berrak bir hal alsın. Ve şimdi bademimi tüpe koyuyorum. 1-2 dakikalık kaynatıp kabuklarının daha kolay soyulmasını sağlayacağım. Ve 2 saatin sonunda cevizlerimi süzdürüyorum. Duru sudan geçiriyorum. Bıçak yardımıyla dişe gelecek şekilde, hani küp küp nohut büyüklüğünde cevizimi doğruyorum. Rondodan, robottan geçirdiğimiz zaman daha bir ufak oluyor. Dişe gelmiyor, özelliği kayboluyor. Cevizlerimizi de nohut büyüklüğünde doğradık. Evet, bademlerimiz kaynadı. Kabukları kolaylıkla soyulacaktır. Duru sudan geçiriyorum ve şimdi bademlerimin soyma işlemine başlıyorum. Tek elle çekim yapıyorum ve görmüş olduğunuz gibi o kadar kolay soyuluyor ki tek elle bademlerimi de kolay bir şekilde soyuyorum. Evet, cevizimizi de küp küp doğradık, yıkadık, duruladık. Bademimizi de aynı şekilde kabuklarını soyduk ve şimdi elmamızı küp küp doğruyoruz. Dilerseniz daha büyük de doğrayabilirsiniz ki ben hani kaşığa aldığımızda sadece elma değil de bütün diğer malzemesinden de kaşığa girmesini istiyorum. 2 elma kullandım ben aşurem için. Bakla, nohut, dövme, ikişer bardak akşamdan ıslattım. Sabah hepsini ayrı ayrı kaynattım. İkişer bardaktan yaptım. Dilerseniz birer bardaktan da daha fazla da yapabilirsiniz. Elmamı da küp küp doğradım ve şimdi aşuremin yapımına geçiyorum. 2 su bardağı pekmezim vardı. Üzerine su ilave ediyorum. Tencerem yarım bir su alıyor. Aşağı yukarı malzemem tenceremi dolduracağı için göz kararıyla suyumu ilave ettim.
Karanfilim vardı, şimdiden ekliyorum ki bütün kokusunu versin diye. Ve şimdi baklamı, nohudumu, dövmemi ekliyorum şerbetime ki şerbetim kaynamaya başladı. Bir 5 dakika sonra ekledim. Olmazsa olmazımız aşure keyfimizin yanında bir Türk kahvemiz olmazsa olmaz. Evet, baklalarımız tam 15 dakikadır pişiyor ve şimdi sıra üzümümüz, incirimiz vardı. İlave ediyoruz. Aşama aşama olarak ilave ediyoruz malzemelerimizi. Sertliğine ve yumuşaklığına göre. Ve şimdi susamımızı ilave ediyoruz. Çörek otumuz ve tarçınımız vardı aynı şekilde. Bunları da ilave ediyoruz. Kayısılarımı da 2 saat boyunca suda beklettim, duruladım, küp küp doğradım. Kayısılarımı da aşureme ilave ettim, küp küp doğradım. Elmalarım, bademlerim, cevizlerim hepsi ardı ardına. Ve fındığım vardı, fındığımı da ilave ediyorum. Ve aşuremi karıştırıyorum, tekrar kaynamaya bırakıyorum. 5 dakikada pişirince sıra şekerimin ilavesine geçeceğim. Bir kase şekerim vardı. Aşureme ilave ediyorum. Bekmezli olduğu için bir kase şeker yeterlidir. Dilerseniz daha az ve çok şeker kullanabilirsiniz. Şekerimi de ilave ettikten sonra en son 25 dakika pişirdim ve aşuremin altını kapattım. Ve aşurem hazır. Görmüş olduğunuz gibi çok süslü bir aşure. Çok süslü olduğu için yeni gelin aşuresi diyorum ben aşureme. Yaparken büyük bir keyif aldım. Umarım siz de izlerken büyük bir keyif alırsınız. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.